Merhaba sevgili dostlar. Dün size yeni evli çiftlerde doğan e, ufak bebeğin ne tür e, sorunlar getirebileceğiyle ilgili bir e, video çekimi yapmıştım. Bugün de e, bu sorunlarla ilgili çözüm odaklı konuları ele almak istiyorum. E, şöyle açıklayabiliriz aldığım notlardan yola çıkarak. Sorunlar nasıl çözülür? Yeni doğan bebekle birlikte ortaya çıkan çift sorunlarının çözümü hem bireysel farkındalık hem de etkili iletişimle mümkündür. Başlıca sorunlara yönelik çözüm önerileri şunlardır. Ee, uyku eksikliği ve yorgunluk adına çözüm. Nöbetleşe uyuma düzeni kurun. Gündüz bebek uyurken birlikte dinlenmeye çalışın. Mükemmeliyetçilikten uzaklaşın. Evin kusursuz olması sizin önceliğiniz olmamalı. Sorumlulukların paylaşımı, çözüm. İş bölümü yapın ve netleştirin. Kim ne zaman yapacak gibi. Sen yapmıyorsun yerine ben des- benim desteğe ihtiyacım var dilini kullanın. Rollerin esnek olmasına izin verin. Değiş tokuş yapılabilir neticede. İletişim eksikliği, çözüm. Her gün kısa da olsa birbirinize zaman ayırın. Duygularınızı suçlamadan ben diliyle ifade edin. Sessizlikten çok beklentiye dayalı hayal kırıklıklarını fark edin ve dile getirin. Cinsellikte değişim. Çözüm. Bu dönemde duygusal yakınlığa önem verin. Birbirinize baskı yapmadan dürüstçe konuşun. Fiziksel yakınlık zamanla geri döner. Sabırlı olun. Ekonomik baskılar. Çözüm. Birlikte bütçe planı yapın. Gelir gider dengesini konuşun. Harcamalarda öncelikleri belirleyin. Maddi destek gerekiyorsa birlikte alternatif çözümler arayın. Örneğin aile desteği, sosyal yardımlar vesaire. Aile müdahaleleri. Çözüm. Çift olarak sınırlarınızı birlikte belirleyin ve birlikte savunun konuyu. Müdahaleci davranışlara karşı nazik ama net olun. Yardımınıza ihtiyacımız olursa haber veririz gibi cümlelerle alanınızı koruyun. Kendine zaman ayıramama. Çözüm. Her iki eşin de bireysel dinlenme zamanları olmalı. Bebekle ilgilenme sırasında diğer eşin kendiyle baş başa kalması sağlanabilir. Küçük anlar bile değerlidir. Kitap okumak, duş almak bile kendine dönmektir.
Ebeveynlik yaklaşımlarındaki farklılıklar. Çözüm: Birbirinizi suçlamadan düşüncelerinizi paylaşın. Ortak bilgi kaynakları kullanın. Pedagog önerileri, kitaplar, aile terapisi gibi. Doğru kimde değil, benim için ne iyi olur sorusuna odaklanın. Teşekkür ederim.